İstediğiniz yapıyorum. Cem Uzan After Party. Monaco. Hayal et. Çılgınca hayal et. Hayallerinin ötesinde hayal et.
Olay yaratacak bu reality show'da 20 genç ve güzel kadını, karizmatik 5 erkeği hayal edemeyecekleri bir yaşam ve aşk hikayesi bekliyor.
Bütün masraflarım benden. Vizen benden. Katılmak senden. Büyük ödül 100 bin euro. Var mısın? Hadi gel. Katıl. Monaco'da birlikte partileyelim. Bir dakika. Şerefe. Bekliyorum.
Bu hayatın içinde sen de yer almak istersen davetiyen parmaklarının ucunda. Hemen başvur.